Bir cep telefonu düşünün, kendi cep telefonunuza bakın. Yani cep telefonu nedir? Kendi başına yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram ağırlığında, değil mi? Bir cam parçası, işte birkaç demir parçası filan. Ama o cep telefonu, değil mi? İçindeki o sim kart internete bağlandığı zaman ne oluyor? Hiç olmuyor. O zaman hiçlikten kurtuluyor. Yani basit bir alet olmaktan çıkıyor, değil mi? Fonksiyonları itibarıyla bütün dünyaya seni ulaştıran, dünyayla bağlantı kurduran, değil mi? Her şeyle seni alakalandıran çok değerli bir vasıta oluyor. Değer kazanıyor yani. Öyle. İnsan da işte öyle. Yani Rabbi ile bağlantı kurduğu zaman iman bir intisaptır, okuduk daha birinci noktada. O intisap, Rabbi ile olan o bağ kurulduğu zaman hiç olan insan her şey oluyor Rabbi ile. Çünkü her şey Rabbine bağlı. O da Rabbine bağlandığı zaman her şeyle bağlantı kurmuş oluyor. Ve buradaki vasıfları kazanıyor. Bak bu vasıfları bir daha okuyalım. Çok ilginç tarifler var burada. Vazife ve mertebe noktasında sen şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi ve şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı. Yani bütün e, hikmetle yaratılan şu mevcudatın belagatlı, yani yerinde konuşan, tam yerinde söz söyleyen, Rabbinin önünde e, sözcülüğünü yapan, bütün varlığın sözcülüğünü yapan, natık konuşan bir lisanı oluyorsun. Efendim. Peygamberimizin Miraç'ta, değil mi? Miraç'ta e, bütün e, kainatın mümessili olarak, bütün varlık alemlerinin sözcüsü olarak, meleklerin, cinlerin, insanların, atomlardan yıldızlara kadar tüm mevcudatın sözcüsü olarak Rabbine sunum yaptığı gibi her insan böyle bir konuma çıkıyor. Zaten namazda böyle bir konumda. Yani bugünlerde miracı okuyoruz. Miraca çıkıyoruz. Çok güzel şeyler keşfettik elhamdülillah arkadaşlarla. Ee, işte bunlardan birisi bu. Bu sene ilk defa keşfettim bunu. Ee, yani neden peygamberimize miraç yaptırılmış? Değil mi? Neden yaptırılmış? Sadece böyle yani hüzün yılında teselli bulsun diye Cenab-ı Hak onu huzuruna çağırmış. Tamam, bu, bu yanlış değil ama e, sadece peygamberimize has, özel, e, cüzi bir olay değil miraç. Aslında hepimizin bir miracı olduğunu, hepimizin, bak her insanın bir miracı olduğunu, Miraç yükselme demektir. Bu yükselme, bu yolculuk nereye kadar uzanır? İnsan nereye kadar gidebilir? Nereye kadar yükselebilir? Değil mi? Nereye kadar terakki edebilir? Bunu göstermek için örnek olarak Allah ona miraç yaptırmış. Yani onun miracı aslında hepimizin bir miracımız olduğunu, hepimizin bir miracı olduğunu bize göstermek ve örnek olmak içindir. O miracın gölgesinde kapıyı açık bırakmış, nihayetsiz bir yükselme ufku hepimizin önünde olduğunu, hepimiz o yolların yolcusu olduğumuzu bize göstermek istemiş. Ve bunun için e, orada da kalmamış, dönmüş bunu öğretmek için. Yani kimse bunu yadırgam, bunu buna hayret etmiyor. Aslında hayret edilecek noktalardan birisi de budur. Yani Peygamberimiz gitmiş, Allah'a yükselmiş, tamam. Velayetiyle gitmiş, yükselmiş, sevgiliye kavuşmuş, sevgililer sevgilisine, aşkın kaynağına ulaşmış. Değil mi? Her zaman ona vahiy getirmek için gelen Cebrail aleyhisselam onu vahyin kaynağına götürmek için gelmiş bu sefer. Vahiy getirmek için değil ve bir yere kadar e, ona yol arkadaşlığı yapmış, refakat etmiş. Bir yerden sonra Cebrail'i de geride bırakarak Rabbine yükselmiş, Rabbinin huzurunda kabul görmüş, sevgiliye kavuşmuş. E, sevgiliye kavuşmuşken, yani en yüksek hedefe ulaşmışken neden geri dönmüş? Neden geri dönmüş? Hepimizi günde beş defa sevgiliye kavuşturmak için dönmüş. Evet, o en doruk noktaya ulaşmış, zirveye ulaşmış ama hepimizin önünde böyle bir yol var. Hepimiz o makama ulaşabiliriz. Hepimizde bu kabiliyet, bu yetenek var. Bize öğretmek için günde beş kez sevgiliyle bizi buluşturmak için o sevgilinin huzurundan geri dönmüş, geri döndürülmüş. Ne kadar yüksek bir mana. Dolayısıyla o zaman hepimizle alakalı bir olay oluyor. Külli bir olay oluyor Miraç. Peygamberimiz yani için cüz'i bir olay olmaktan çıkıyor ve külli, küllileşiyor. Evet, sonra bakın hiç olan insan ne oluyor? Sen çendan, nefsin ve suretin itibariyle hiç hükmündesin. Fakat vazife ve mertebe noktasında sen şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi. Ya ya melekler, meleklerden de üstün oluyorsun. Değil mi? Melekler de çünkü e, gökyüzünün sakinleri olarak bu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisidirler. Değil mi? E, gökyüzü meleklerle doludur. Yıldızlar meleklerin şehridir.
Biz yeryüzünün sakinleri olduğumuz gibi topraktan yaratılmış toprağın üstünde Allah bizi iskan ettiği gibi, kendi ayetlerini bize gösterdiği gibi nurdan yarattığı melekleri de o nurlu, ışıklı dünyalarda yaşatıyor. Onlar da gökyüzünün sakinleri. Ne yapıyorlar orada peki? Görevleri ne? Aynen ins ve cin gibi onlar dahi bu alem sarayının seyircileri, bu kainat kitabının okuyucularıdırlar. Bak, ortak görevimiz meleklerle. Ya hatta daha cami Cebrail'i geride bırakmak demek. İnsan meleklerden daha üstün olabilir, daha ötelere geçebilir, daha yükseklere çıkabilir demek. Böyle bir ufuk açmış hepimize yani. Nasıl ilk insan Hazreti Adem'i Allah meleklerle yarıştırmış. Eşyanın isimlerini söyleyin demiş. Onlar Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim demişler. Senin öğrettiğinden başka bir şey bilmiyoruz. Ama Hazreti Adem sen söyle deyince Adem'e, Adem eşyanın isimlerini saymış. Ve meleklerin itirazına, değil mi, cevap olmuş. Yani size demedim mi Cenab-ı Hak? Çünkü onlar itiraz etmişlerdi. E, kan dökecek, yeryüzünde fesat çıkaracak kimseleri mi yaratacaksın? Biz sana kulluk ediyoruz. Ben sizin bilmediğinizi bilirim demişti Allah onlara. İşte bilmediklerini Allah biliyordu ama onlara da bildirdi. Adem'e isimleri öğreterek ve meleklerle onu yarıştırıp melekleri geride bıraktırarak. Aynen son peygambere de en büyük meleği geride bıraktırıp Sidre-i Münteha'da efendim e, yol arkadaşlığını sona erdirip onun gidemediği yerlere e, onu çıkararak Miraç'la, değil mi, daha külli manada her insanın yeteneğini, her insanın kapasitesini bütün melekler alemine de göstermiş oldu Rabbimiz. Yani bu son derece, değil mi, heyecan verici, son derece efendim e, insanı motive edici, önünü açıcı bir hakikat. Çünkü hepimiz yükselmeye çalışırız. Yani yükselmek, değil mi? Terakki etmek, gelişmek bir insanın en e, önemli, e, onu değerli yapan, değerli gördüğü şeydir. Bak nereye kadar yükselebiliriz, ne kadar değerli olabiliriz? Bize bir kanaat vermiş miracın e, bu doruk noktası. Evet, vazife ve mertebe noktasında sen şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı ve şu kitab-ı alemin anlayışlı bir mütalacısı ve şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin.
Değil mi? Kitab-ı Alem'in anlayışlı bir mütalacısı. Kainat kitabının okuyucususun yani. E Peygamberimiz miraca çıkmış, o da Allah'ın ayetlerini görmüş. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Değil mi? Ayetlerimizden bir kısmını ona gösterelim diye diyor. Kudüs'e olan o İsra gecesinde onu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdük. Sonra o dikey yolculuğunun sonunda da andolsun Rabbinin büyük ayetlerini gördü diyor. Rabbinin büyük ayetlerini gördü deyince miracı Allah'ın ayetleriyle, ayetlerini görmek, efendim okumakla irtibatlandırınca o zaman ha, e bizim görevimiz de bu zaten. Yaratılış maksadımız da bu. Öyleyse hepimizin bir miracı var. Değil mi? Hepimiz Allah'ın ayetlerini okuyarak, görerek, gördüğümüz ve okuduğumuz kadar yükseliyoruz. Aslında bir yarış bu. Allah'ın açtığı yarış ve sen böyle bir yarış pistindesin. Değil mi? Meleklerle yarışıyorsun, insanlarla, cinlerle yarışıyorsun ve gidebileceğin ufuk sana gösterilmiş. Gaflet ne kötü şeydir. Bunu unutmak ne kötü şeydir yani. Dünyada böyle maddeye esir olmak, değil mi? Fani şeylerle oyalanmak, nefsine uymak, efendim fanilere aldanmak, boş yere böyle çırpınmak, oyalanmak, Allah korusun.